Oğlum parka girme. Kapatmışlar orayı, parka girme. Temizlik yapıyorlarmış. İp çekmişler bak, şerit çekmişler. Çevirmişler ama yasak. Gel kuşlara yem alalım da yem atalım.
Gel kuşlara yem alalım.
Haydi. Gel.
Anneciğim kapatmışlar, giremiyoruz.
Bak kırmızı şerit.
Öne dediğinde öne biniyor.
Evet anneciğim.
Aman koltuğu çok ineceğiz.
Yaman Ali bir kere günaydın demek ister misin?
Günaydın.
Güzel.
Hı?
Aynen açsana.
İstemem. Ay.
Bak Yunuslara bak, sabah sabah geziyorlar. Bak saat 9 için.
Nerede? Evet, herkese günaydın. Bugün günlerden cumartesi saat. Bu saat doğru mu Mert?
Doğru. Bugün cumartesi mi?
Değil mi?
Ben hafta içi zannediyorum.
Cumartesi.
Bugün cumartesi, evet.
Pazara çıkacağım dedim ya. Saat 9 çeyrek geçiyor. Biz bir file markete gidiyoruz.
Mama
Deterjan ve kahvaltılık eksiğini halledeceğiz.
anne ya o eve gittiler.
Yenisini yapacaklarmış babacığım, o yüzden yıkmışlar.
Evet. Çok eskiymiş ev.
Anne o evet evin anne yaptılar.
Hı hı. <laughs> Evet. Ben de ondan sonra lazer randevum var.
Anne neden yaptılar?
Ne anneciğim?
Evi öyle yaptılar.
Evet oğlum, öyle yapmışlar.
Evet.
Yıkmışlar, oraya yeni ev yapacaklarmış.
Evet.
Sen inşaatları görüyoruz ya, gösteriyorum ya sana.
Ne diyordum? Ha, lazer randevum var. Pazar sokağında zaten. Oradan çıkıp pazar ikisini de görürüm. Ondan sonra eve gelirim. Şimdi gidiyoruz file markete. Şimdi yarı yolda durduk.
Dur, bak bebek havada.
Tut elimi anneş. Evet, bebek araba. Şurada bir çay molası verdik. Sanki şu uzun yola çıktık da. Dedik çay içelim. <laughs> Köye ondan lazım. <laughs> Babam topluyor ya akşam herkesi.
Bir abi daha duruyor senden başka. Pazar günleri duruyor. Değil mi? Abim duruyor. Abim duruyor, evet. Domatesli sıktım.
Ya o dinleme.
Senin değil bu, senin. Başım çok ağrıyor ya.
Ya.
Burada simit alabilirsin.
Neden de
Börek alabilirsin.
Evet.
Bence gel biz geri dönelim. Sebzeleri tartalım, oradaki işimiz bitsin. Buraya gelelim.
Burada deterjan bir işin var mı?
Şeyler halledelim, sebzeleri.
Niye bana götür?
Boşalsın oraya kadar diyorum. Boşken boş olan yerleri halledelim. Ondan sonra alacağız babacığım.
Aa, oğlum sen neden mızmızlanıyorsun?
Ama hiç susmuyorsun Yaman Ali ya. Bir şey söyleyeyim mi Yaman Ali? Bir şey söyleyeyim mi? Otur düşersin.
Burası istek diye öyle yaptım.
Islak mı? Islak değil. Niye ıslak olsun oğlum?
Sesi tuttum.
Don't panic.
Şimdi asıl... <laughs>
Peros mu alıyorsun?
Ha.
Peros değil mi?
Güzel. Şunu alabiliriz.
Yaman Ali geriye. Dur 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 bunun üstüne at.
Ben sadece.
Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Şöyle yapsam daha iyi. Şöyle hemen göstereyim. Kağıt havlu aldım. Sonra orada çay içiyoruz dediğim yer vardı ya, orada Yaman Ali organik yumurta aldık. İnşallah <laughs> organiktir. Aa, kırık mı varmış? Elim yapış yapış oldu.
Ben kırmış olabilirim bir tane belki bilmem.
O da direkt bana mı denk geldi?
Yani benimle alakası olmayı da olabilir.
Neyse, 30'lu yumurta aldık. Yaman Ali biliyorsunuz yumurta canavarı olduğu için şu içeriye götüreceklerimi direkt buraya koyayım. Sonra ben bu yumuşatıcıyı çok seviyorum. File Market'in. Bundan aldım. Benim vazgeçilmezlerim. Mutlaka stok yaparım. Ondan sonra peçete. Bunu yukarıya çıkaracaksın değil mi Merto? Çamaşır suyu. Cif. Ondan sonra kornişon turşusu almışız. Renk ayırıcı mendillerimden yine. 2 paket Turkish Cafe. Bu Yaman Bey'in aldı orada. Duymasın şimdi, yemek ister. Çünkü yemek yedireceğim ona. Mantarlı tavuk bir şeyleri yapacağım. Sonra domates ve Yaman Ali bunu parmakladığı için suyu dökülüyor. Ondan sonra cim efendim şöyle buzluğa atmalık şu böreklerden aldım. İyi oluyor. Biri geleceği zaman falan pratik oluyor. Sebze işini de hallettim gibi şeyde. Markette de pazardan yine alacaklarım var. Muz aldık.
Şöyle salatalık, elma çok güzeldi. Mantar aldım. Şöyle hindi füme 3 paket.
Benim telefonu olan laptopun şarjıyla telefonun şarjı gidiyor.
Tava yoğurt. Bu çok güzel. Haras markasının. Yine Haras'ın taze kaşar peyniri. Geçen gittiğimizde de almıştık. Memnun kaldık. Güzeldi. Sufle almış Mert Bey. <laughs> Görmemiştim bak. Sufleler güzel arkadaşlar. Fiyatını bilmiyorum ama güzel. 12 dakikada oluyor. Şöyle sarımsak aldım. Sarımsağımız yoktu. Son poşet. Yine baget ekmek. Gitmişken vallahi patatesi de oradan aldım. Pazardan taşıyamam diye. Milföy hamuru aldım. Şöyle göğüs aldım. Hepsini kullanmayacağım. Birazını kullanacağım. Birazını buzluğa atacağım.
Abi ikinci el aldım ya bak eski ürünüm varmış mesela.
Mantar aldım ya. Şöyle taze fasulye aldım.
Sıkıntı yok kanki, onlar da bir yarım saat sonra falan çıkar piyasaya. Ben de zaten geçeceğim yanlarına bugün.
Şöyle tel peyniri aldım. Bir de ben bunu çok seviyorum.
Ufak tefek şeylerini hallederiz, problem yok.
Jalapeno turşusu. Bunun hem peynirlisini seviyorum hem bunu seviyorum. Bu sefer bundan aldım. Kağıt havluyu niye masaya götürdün? Arkadaşlar bu var ya bu. Bir bana bak bakayım. Bu ufaklık var ya, salatalık canavarı. Salatalık. Günde 4-5 tane yemesi olmuyor. Değil mi? Salatalık canavarı. <laughs> Deterjan da burada. Şimdi onları yerleştireceğim. Banyo malzemelerini. Halısı da dün akşam 9.30'da yıkamadan geldi. Pırıl pırıl olmuş. Çocuk çıkmadı dedi ama çıkmış bütün boya lekeleri. Niye öyle dedi bilmiyorum. Gayet mis gibi olmuş yani. Evet, saat 3'e geliyor arkadaşlar. Ben şimdi çıkıyorum. Lazere gideceğim. Oradan da pazara uğrayacağım. Pazardan eksiklerimi alacağım. Gerçi pek bir şey eksik kalmadı. Kayınvalidem de pazara çıkmış. Ondan da aldım bir şeyler de brokoli, karnabahar, limon ve salatalık malzeme almam lazım. Yemin ediyorum yaz geldi. Enerji doldum yani. Bu ne sıcak. Arkadaşlar bu ne sıcak. <coughs> Eve geldim, lazerden çıktım. Bol bol kremleyeceğim. Bugün biraz ateşi yükseltti çünkü. Bu 3. seansımda 2 haftada bir gidiyordum. Şimdi dedi ki ayda bir gel. Çünkü bugün gittim mesela kıllarımı alıp. <coughs> Yani öyle çok bir yoğunluk yoktu. Dedik artık hani kıllar seni rahatsız ettiği boyuta geldiği zaman lazere gel dedi. Ben de tamam dedim. Oh, pazardan da geldim.
Ne aldım? Pek bir şey almadım arkadaşlar. Zaten marketten almıştık ya. Şöyle oğlum iki tane boxer aldım. Her şey pazara falan gittiğimde alıyorum. Oranın boxerları çok güzel, 50 liraydı. İki tane boxer aldım. Şu oyuncaktan istiyordu. Şundan aldım. Charleston biber, karnabahar, brokoli, marul, limon. Şu da Akdeniz salatası mıydı? Neydi bu mor olanın? Mor kıvırcık. Ondan işte. Bu kadar. Bunları aldım. Havuç almayı unutmuşum. Onu da anneme söyledim. Havucu aldığım bir yer var çünkü oranın havuçları çok güzel oluyor. Yaman Ali elde yemeği çok seviyor. Böyle küçük ince oluyor. Tam yemelik. Anne dedim oradan havuç al. Ama tereyağı almayı unuttum. Onu da artık ya internetten söylerim ya da yarın alırım. Bugünlük var tereyağı. Ben şimdi şey yapacağım. Mantarlı tavuk sote yapacağım. Krema falan da vardı. Köri vardı. Tamam, malzemelerim var. Onu halledeyim yemek işini. Bakalım Yaman Ali istedi bu arada. Bakalım sevecek mi merak ediyorum. Şimdi geçeyim mutfağa. Şu aldıklarımı hemen dolaba koyayım. Malzemelerimi ayarlayayım, başlayayım. Dün akşam 9'da uyuduğum için Yaman Ali'yi uyuturken kızılcık şerbetini açtım. Tepsimi aldım. Şimdi mantarların kabuğunu <laughs> soyacağım. Ama yere oturup da yapacağım. Çok yoruldum çünkü. O yüzden ben bunu hızlı hızlı halledeyim. Sonradan geleceğim yanınıza. Bekleyin beni.
Mübarek Ramazan günü.
Ay arkadaşlar bir yemişim, bir yemişim. <laughs> Düşün o tavuğu falan yedik, makarna. Yine bugün gitti diyet ufaktan. Sonra zaten saat kaçtı yediğimizde biz 5, 5.30 falandı. Sonra annem de dedi ki iftara gel. Köfte, salata falan yaptım. Yaman Ali yer dedi. Aşağı indik Yaman Ali karnını doyursun diye. Orada da yedim.
Onu ayıp için.
Nerede mavi taran anneciğim?
Hey, onun yine Ahmet'ini diyorum.
Nerede? Nereden alayım?
Hey, ben hiç anneanneni Cım.
Tamam Filiz anneanne getirir oğlum.
Aa, ben onu unuttum.
Evet buradaydı. Oynayabilir miyim? İzin almadım senden ama.
Aha, sana gidemiyorum.
İzin veriyor musun? Teşekkür ederim oğlum.
Oynanettin.
Teşekkür ederim.
Denettiye bir yerde sesini vereyim.
Hı. Kollarımın kılını mı tarıyorsun?
Her duyunda
Hı.
böcek vardı, onu öldürdüm öyle.
Bir kameraya bakar mısın? Burada. Nasılsınız de. Düşer.
Hani onda ne var?
Aşkım bir şey yok ya. Hadi oyun odana git hadi. Fırlama.
Bir şey olmaz.
Öyle işte arkadaşlar, orada da yedim. Saat de şu anda kaç?
Bye.
Bye. <laughs> Saat de şu anda 8. Yarım saat sonra falan Yamaniko'yu uyuturum. İnşallah bu sefer ne ben kendim uyumam. Dün akşam 8.30-9'da uyudum çünkü. Başka da bugün yapacak bir şeyimiz yok. O yüzden şimdi kapatıyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın.